Bugüne döndüğümüzde, bugüne baktığımızda aslında önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Mithat Yenigün, Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı karşımda. İyi günler diliyorum.
İyi günler Zeliha Hanım, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle şimdi tabii pandemi dönemi, yatırımlar, işte onun dışında ticarette çok kolay, kolay olmadığı bir dönemden geçiyoruz ama Endonezya'nın başkenti Jakarta'nın taşınması gündemde. 3-4 gün önce Bakan Pekcan'ın açıklamaları vardı. Endonezya'da mevkidaşının da katılmış olduğu bir iş forumu düzenlendi, müteahhitlik iş forumu sanal ortamda ve katılımı da istiyor Türk müteahhitlerin bu Jakarta'daki taşınmayla ilgili. Bizde çalışmalar nasıl gidiyor Türkiye kanadında?
Evet, biz tabii Sayın Bakanların toplantısından önce de Büyükelçiyle bir toplantı yapmıştık. Ve şimdiye kadar Endonezya'ya niye gitmedik? Onun araştırmasına başladık. Çünkü dünyada 127 ülkeye gitmişiz müteahhitlik sektörü olarak ve gerçekten de bir marka olarak anılmaya başlandı. Endonezya'ya baktığımızda Çinli, Koreli, Japon firmaların çoğunlukta olduğu tespit edildi. Ama bu demek değildir ki biz de gidemeyeceğiz. Onun için bakanlarla beraber de yaptığımız toplantıda da bir takım imkanlar, bir takım düzenlemeler yapılması halinde biz daha kolay gidebiliriz diye düşündüğümüzü aktardık. Hatta özellikle de müşavir firmalarımızla başlayalım diye arzu ettik. İki bakanımızın huzurunda da öneride bulundum. Dedim ki müşavir firmalarımızın mesela bu yeni Jakarta'nın yapılması ile ilgili bir master plan çalışması ya da başka bir çalışma varsa onları eğer görev dağılımı yaparsak, bize görev verilirse müşavirlerimize, o zaman Türk firmalarının önünde daha kolay açılır. Ben prensip olarak da müşavirlerimizin bir proje yapması halinde hem ihracatımızı hem hizmet ihracatımızın yolunun açılacağını hep düşünürüm Zeliha Hanım ve her yerde bunu zikrederim.
Evet, şimdi aslında bir Türk müteahhitleri ünlüdür dünyada. Ve 400 milyar doların üzerinde projede üstlendiğinizi biliyoruz. Siz de az önce ifade ettiniz, 127 farklı ülkedeydik ama Jakarta, yani Endonezya'da değildik ama sanırım daha çok Asya bölgelerine açılma gibi bir arzu var. Asya Pasifik'te pay %3.1. Bunu bu dönemde pandemi ve pandemi sonrasında bir fırsata çevirip müteahhitlik sektörü orada da acaba bir gövde gösterisi yapabilir mi?
Bir kere Endonezya büyük bir ülke biliyorsunuz ve ekonomisi büyük bir ülke. Bizim de eksiğimiz müteahhitlik sektörü olarak bir tek eksiğimiz finanstır. Onun için zaten Türkiye'de Türk Exim'le de çalışmalar yapıyoruz beraber. Nasıl ufkumuzu genişletebiliriz, önümüzü nasıl açabiliriz diye. İki toplantı yaptık. Müşavirler Birliği, pardon İMSAD, İnşaat Malzemeciler Sanayi Derneği, Müteahhitler Birliği ve Exim Bank ve çalışmalarımız devam ediyor. Biz çünkü Exim Bank'ın yanımızda olması halinde kaldıraç görevini yapacağını ve dünyadaki finans kuruluşlarına çok daha kolay ve ucuz imkanlarla ulaşacağımızı düşünüyoruz. Aynı şekilde Endonezya'da da görüyoruz ki 3 tane büyük ülkenin finans gücüyle gelen firmaları var. O zaman biz de bu imkanımızı sağlarsak biz de Endonezya'ya gidebiliriz. Üstelik de siyasi ilişkilerimiz iyi, yakınlığımız var. Bu imkanı kullanalım diye. Ama şu anda açıkçası araştırma halinde safhasındayız. Nasıl giderimizin çalışmalarını yapıyoruz. Onu Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcısı Sayın Gonca Hanım görevlendirdi. Biz de beraber çalışıyoruz. Büyükelçilik çok yakın duruyor. Onlar da yolumuzu açacağımızı düşünüyorum.
Şimdi Kazakistan'ın yeni başkentini de aslında Türk müteahhitler yapmıştı, inşa etmişti. Şimdi o bölgede de, yani Asya Pasifik bölgesi, daha doğrusu Endonezya'nın olduğu bölgede Çin'in, Japonya'nın, Kore'nin varlığından da bahsediliyor. Şu an pandemi dolayısıyla zaten Çin sorgulanıyor. Sorgulandığından kastım ticaret açısından da tedarik zincirinden tutun üretim üstüne kadar. Dolayısıyla o yüzden dedim, pandemi döneminde Türk müteahhitleri yurt dışında daha fazla nüfus gösterebilecek mi? Özellikle bu bölge içerisinde var mı bu konuyla ilgili çalışmanız, bu konuyla ilgili fikirleriniz?
Bir kere şöyle söyleyeyim. Hem Japonya ile hem Güney Kore'nin Müteahhitler Birliği ile işbirliği anlaşması imzaladık. Japonya'nın ifadesi şöyle ve Afrika'da işbirliği anlaşması imzaladık. Çünkü bizim eksiğimizin finans olduğunu biliyorlar. Bizim finansımız var, teknolojimiz var, sizin de girişimcilik ruhunuz var ve yöreyi tanıyorsunuz dediler ve anlaşma imzaladık. Yakın zamanda umuyorum ki bu anlaşmayı devreye sokar hale geliriz. Araştırmamıza devam ediyoruz. Kazakistan örneğini doğru söylediniz. Onun için zaten bizim Yeni Jakarta'ya talip olma ihtimalimiz kuvvetli ama evvela imkanları araştıralım diyoruz. Asya Pasifik'in dışında da Zeliha Hanım, biz Sahra Altı Afrika'sını da önemsiyoruz. Çünkü Sahra Altı Afrika'da çok altyapı yatırımı var, çok iş ihtiyaçları var ama tabii finans eksikleri var. Onun için Güney Kore, Japonya ya da kendimizin bulacağı fonlarla gitmemiz halinde, bakın biz Çin'e rağmen 7-8 yılda 19 milyar dolar iş yaptık Sahra Altı Afrika ülkelerinde ve çok sevdirdik kendimizi. Çünkü biz sosyalleşiyoruz, yerel insanlar çalıştırıyoruz. Hızımız ve kalitemiz baktığınız zaman ortalamada, hatta şöyle bir ifade kullanayım. Demokratik Kongo Aylık Bakanı ziyaretimize gelmişti Müteahhitler Birliği'ne. Kendi ifadesiyle siz Avrupa standartlarında Çin fiyatlarıyla iş yapıyorsunuz diye.
Böyle bir kendisi daha tanınmamış. Biz de tabii onur duyduk, gurur duyduk ve böyle olduğumuza da inanıyoruz. Onun için mutlaka yapacağız. Ama tabii pandemi olunca ne zaman biteceğini bilemiyorsunuz. En önemlisi ulaşım biliyorsunuz. Yani bu gibi ülkelere birebir gidip görüşmeniz gerekir ki işin yürümesini sağlayabilirsiniz. O şimdilik eksik ama önemli değil. Biz çalışmalar halindeyiz. Webinarlar düzenliyoruz. Mesela geçen daha Amerikan Exim Bank Başkan Yardımcısıyla bir webinar düzenledik. Biliyorsunuz onlarla da bir anlaşmamız var. Yurt dışında bize sınırsız kredi vereceklerini söylemişlerdi. Bir kongredeki takıntıları vardı. Yönetim kurulu onayını sağladılar ve onlar da biz beraber Afrika'da iş yapmaya hazırız diyorlar.
Evet.
Onun için bu tarz çalışmamızı yapıyoruz. Bir ulaşım başlarsa hızlanacağız.
Şimdi geçelim kentsel dönüşüme. 2012 senesinden itibaren kentsel dönüşüme başladı Türkiye. Ara ara tabii aksaklıklar yaşandı ve kanunlar ara düzeltildi. Ara ara müteahhitlerin, inşaat firmalarının, konut firmalarının veya kişilerin isteklerine bağlı olarak düzenlemelerle devam ediyor. Şimdi kentsel dönüşümde görev alacak müteahhitlere getirilen üst belge grubunda bulunma diye bir şart vardı. Bu şart kaldırıldı. Bu şart niye kaldırıldı? Neden konmuştu? Bunun sakıncaları nedir acaba sizce?
Şimdi açıkçası bugün çıktığı için detaylarını bilemiyoruz Zeliha Hanım. Ama biz müteahhitlik sektörü olarak liyakatli insanlara iş verilsin ki kentsel dönüşüme bir daha ihtiyaç kalmasın diye ısrar ediyoruz. Bakın kentsel dönüşüm çok önemli Türkiye'de. 7 milyon konutun kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Düşünebiliyor musunuz? 20 milyon konutumuz var. 7 milyonun kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Allah korusun bir depremde ne kadar hasar vereceğimiz buradan belli. Ve bunu çok önemsiyoruz. Onun için tasnif çok önemliydi. Tasnifin de doğru kullanılması lazım. O biraz önce söylediğinizi bilemiyorum. Belki bilmiyorum, kaldırılmasının gerekçelerini öğrenirsek daha kolay yorum yaparız ama ben özet olarak liyakatın önemli olduğunu söylüyorum. Türkiye'de çok müteahhit var. Bu kadar çok müteahhide ihtiyaç yok. Tabii herkes müteahhit diye başlamış durumda. Tasnifle umuyorum ki birkaç sene içinde bu düzenlemeler, bu ayarlamalar yapılır. Hatta ben şöyle söylüyorum, resmi kurumlarla görüşmelerimizde diyorum ki ihale kanununa göre ihaleyi en düşük fiyatı verene vermek durumunda kalabiliyorsunuz. Gerek soruşturma olabilir, gerek müfettiş endişesi olabilir. Ancak işi yaparken lütfen bizi iyi denetleyin. Yapabilen yapsın, yapamayan da elensin. Çünkü bizim Türkiye olarak bir işi iki defa yapma konforumuz veya imkanımız yok. Hani bir de insan faktörü varsa, insan sağlığı varsa buna çok özen göstermek durumundayız. O bakımdan ben bu değişikliği irdeleme ihtiyacı duyarım. İnşallah bir yanlışlık yoktur. Öyle söyleyeyim.
Şimdi efendim konut tabii Türkiye'de konut satışları bu dönemde yavaşladı doğal olarak, hepimiz evdeydik. Ama artık bu faizlerin gerilemesiyle birlikte insanlarda da konut alma ihtiyacı olan veya yatırım yapmak isteyen de konut alma ihtiyacı, daha doğrusu talebi oluştu. Satışların hızlandığını görüyoruz. Tabii pandemi dönemi biraz sıkıntıya uğrattı, ayrı bir konu. Biz peki projelerde önümüzdeki süreçte artışlar görecek miyiz? Çünkü faizlerin inmesiyle beraber gözlemlediğimiz konut fiyatlarında da artışlar. Ama genelde orta alt sınıf konutlarda değil, daha lüks konutlardaydı pandemi öncesi satış zorluğu. Şimdi yeni projeler görür müyüz sizce?
Şimdi bir kere güzel bir imkan sağlandı. Düşük faizle konut alımının teşvik edilmesi çok iyi oldu ve konut sektörü hareketlendi gerçekten. Çünkü bizim geçmiş yıllardan gelen bir ivmeyle büyük bir konut hamlesi başlamıştı. Aslında mevcut elimizdeki konutlar fazla konut değil, balon değil. Ancak tabii birdenbire talep azalması olunca arz fazlası gibi oluştu. Bence o değil. Bizim zaten yıllık 1 milyon 200 bin, 1 milyon 300 bin konuta ihtiyacımız var. Zaten elimizdeki stok dediğimiz konut miktar da o civarda. Onun için tabii bu ay çok iyi. Önümüzdeki ayda yapılır mı? Bu teşvik devam eder mi? Zaten yetkililerimiz, hükümetimiz proaktif çalışan bir ortamda şu anda. Tahmin ediyorum Haziran sonu itibariyle rakamları görürse devamını sağlar diye bence de sağlanması gerekiyor. Ama yeni konuta başlanır mı? Ben o konuda endişeliyim çünkü bunlar yarım kalmış ya da bitirmiş, satamamış insanlar da ihtiyaçlarını ertelemişlerdi. Yoksa bu ihtiyaç olmadığından değil ama biraz dövizin hareketi, biraz faizin yüksek olması ile insanlar nakitte kalmayı tercih etmişlerdi. Şimdi ise artık gayrimenkule yatırım yapmayı daha uygun buldular.
Evet.
Bence de doğru oldu.
Son sorum, bir dakikam kaldı çünkü. Bu petrol fiyatlarındaki hareket acaba, çünkü biz Türk müteahhitlerini biliyoruz ki o petrol üreten ülkelerin bulunduğu bölgelerde yoğun iş yapıyorsunuz. Projeleri nasıl etkiledi, etkiliyor?
Etkiler. Biz 30 milyar doların yıllık sözleşme yapan hale gelmiştik 2014'lerde. Sonra petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları düştü ve tabii Irak ve Libya savaşı çok etkiledi.
Evet.
20 milyar dolarlara kadar indik. Onun için o çok etkiliyor. Onun için biz de finansla gitmeye çalışıyoruz. Kredibilitesi iyi olan ülkelere finansla gidersek gene yapacak çok iş var. Hep ona ağırlık veriyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Mithat Yenigün, Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanı'na verdiğiniz bilgiler için. Şimdi efendim altın dedik.